LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Yengeç burcu, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar tam güneş tutulması etkisini iş ve kariyer evinizden alıyorsunuz. Yaptığınız ve yapacağınız işlerde başarı elde edeceksiniz ve ilgili sektörde tanınır olacaksınız. İşiniz hızla büyüyecek. Ancak kişisel haritalarından sert açılar alanlar ve etik kurallara dikkat etmeyenler hızla büyüyen iş ve kariyerlerinde hızlı düşüşler ve itibar kaybı yaşayabilirler. Bu etkilerin genel etkiler olduğunu ve kişisel haritalarınıza göre değişiklik göstereceğini unutmayın. Güneş tutulması etkisini şimdi tarot kartlarımıza soralım. Kolektifte beni dinleyen Yengeç burcu, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olan arkadaşlarım, kadın erkek olmanız fark etmez. Evli bekar olmanız, ilişkiniz var yok fark etmez. Yaş skalası fark etmez. Şimdi ben sadece güneş tutulmasından etki aldığınız eve bakacağım. Her zaman yaptığım gibi 12 ev açılımı yapmayacağım. Sadece etki aldığınız eve bakacağım. Siz iş kariyer evinizden alıyormuşsunuz. O zaman 10. eve bakacağız ve daha sonra İncil etkisi yuva evidir. Oraya bakacağız. Kupa sekizlisi, Ay, Tılsım uşağı, Kupa beşlisi. Asa beşlisi, Ermiş, Joker, Tılsım ikilisi. Dünya, Mahkeme, Tılsım dokuzlusu, Tılsım yedilisi. İş hayatınızda yeni bir başlangıç ya da iş değiştirme yaşayacak olabilirsiniz. Nisan'daki tutulmayla beraber bunu aktive edecek olabilirsiniz. Ama ilk etapta bu iş değiştirme ile ilgili kararsız kalmış olabilirsiniz. Size gelen teklifler ya da önünüze çıkan fırsatlarla bunu değerlendirme imkanı bulmuş olabilirsiniz. Yani iş ve kariyer hayatındaki hedefinize giden yolda büyük değişiklikler yapacak olabilirsiniz. Öncelikle önünüzü görmek istiyorsunuz. Önce bir netleştirmek istiyorsunuz. Yani var olan bir işiniz varsa önce ben iş değiştireceğim alanı bir inceleyeyim, takip edeyim. Yani orası bir netleşsin. Hani önümü görmeliyim. Yani bir fener gibi. Yani bakın iki karanlıkta hani böyle bir önünü görme isteği vardır ya. Önümü bir göreyim diyorsunuz. Önce buradan tamam ben iş değiştireceğim ama önce o gideceğim diğer sektör ya da Aynı sektörse diğer şirket, orayı bir tanıyayım, anlayayım, orası bir netleşsin diyorsunuz. Ondan sonra ben iş değiştireyim. Ve zaten böyle de yapacaksınız. Ve bununla ilgili bir bekleme süreci yaşıyorsunuz. Yani acemice davranmak istemiyorsunuz, mantıklı hareket etmek istiyorsunuz. Yani şimdiye kadar böyle yapmış da olabilirsiniz. Yani böyle dikkatli hareket ederek, olgun bir tavırla hareket ederek, bir bilene sorarak, araştırarak, bir şeylerin netleşmesini bekleyerek ki doğru yapmışsınız. Acemi hareket etmeyerek biraz beklemede, hani kadersel olarak bir bekleyeyim bakayım, önümü bir göreyim demişsiniz ve çok da doğru yapmışsınız sevgili yengeçler. Zaten artık 8 Nisan'daki tam güneş tutulmasıyla beraber olaylar hızlanıyor ve bakın gördünüz mü, müjdeli haberler geliyor. Bu bekleme süreci sona eriyor ve iş ve kariyer hayatında ve dolayısıyla günlük hayatınızda önemli, olumlu, önemli değişim dönüşümler var ve bu yaptığınız işle ilgili kalıcılık var, bolluk bereket var, tanınmışlık var, acemi dönemin geçmesi var. Harika. Burası muhteşem çıktı. Artık bu bekleme süreci bitti. Artık para da geliyor, başarı da geliyor. Yaptığınız işle ilgili tanınmışlık da geliyor. Yani her ne iş yapıyorsanız işte diyecekler ki filan kişi şu işi çok iyi yapıyor, ona verelim. Bakın böyle bir durum var. Muhteşem. Yani bu 8 Nisan'daki güneş tutulması harika. Her ne iş yapıyorsanız bakın parlıyorsunuz. Hayatınız olumlu anlamda değişiyor. Yani zaten daha önce muhakemesini yaptınız ve bu çok da iyi yaptınız. Acele etmediğiniz harika. Müjdeli haberler geliyor. Çok da uzatmayalım. Şimdi bunun karşısında sizin bu iş ve kariyerdeki başarınız yuva evinizde etkileyecek ya. Hadi bakalım orada neler var. Burayı toplayayım ben. Şimdi sevgili yengeçler, 8 Nisan'daki güneş tutulması kariyer evinizde harikalar yaratıyor. Bakalım bunun ikincil olarak etkisi yuva evinize, emlak anlamında yuva, aile anlamında yuva evinize etki edecek. Burada neler yaşanacak? Yine ortaya açıyorum ama dördüncü ev oluyor. Kılıç yedilisi, tılsıması, asa dokuzlusu, kılıç altılısı. İlgili kartlar nasıl da çıkıyor ya, bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Denge, tılsım altılısı, ölüm, asa dokuzlusu, Aziz, Değnek Yedilisi, Tılsım Kraliçesi, Kupa Sekizlisi. Şuradan da bir destek alacağım. Ölüm kartının detaylarına bir bakalım. Tamam. Yani ben burayı anladım. O yüzden şöyle toplayabiliriz. Şimdi sevgili yengeçler, iş ve kariyerdeki başarınız yuva evine nasıl etki ediyor? Burada bazı arkadaşlarımız daha önce taşınmış olabilir. Parasal konularda kendi yolunu çizmiş olabilir ve bu iş kariyerde de zaten başarı elde ediyorsunuz ya, yaralanma durumu varsa maddi manevi, hani yaralı bir ailenin içindeyseniz, zor bir ailenin içindeyseniz artık burada kendi ayaklarınızın üzerinde durmanın verdiği rahatlıkla bakın kendi amaçlarınıza doğru ilerliyorsunuz. Bakın burada artık o yaralarınız nebze sarılıyor olabilir, bir dengeye geliyor. Bakın ilahi korumanız da var. Artık burada hayatınızda çok önemli değişim dönüşümlerin eşiğindesiniz. Hak ettiğiniz değeri görmek, parasal anlamda hak ettiğiniz değeri alıyorsunuz. Mücadelenizin karşılığını alıyorsunuz. Çok önemli plütonik bir değişim dönüşümün içerisindesiniz. Ve şunu diyeceksiniz. Çok yara aldım. Bakın burada asa, iki yer asa dokuzusu çıktı ve buraya pekiştirdi. Şunu demek istiyor. Aileden ben çok yara aldım. Yani şu ana kadar kaç yaşında olursanız olun, ister 20 yaşında olun, ister 40, ister 60. Ben ailemden maddi manevi çok yara aldım. Ama onlar beni bir yere taşıdı. Farkında ya da değillerdi. Ama ben kendi ayaklarımın üzerinde durmayı başardım. Kendi yolumu çizdim. Evet, bu yaraları iyi bir şeye evirdim. Yani evrilmek, iyi bir şeye çevirdim. Burada kendi içimdeki gücü fark ettim. Evet, onlar bana yara verdi. Belki onlar da bunu istemediler ama benim değişip dönüşmemde bilinçli ya da bilinçsiz bir etkileri oldu. Burada daha çok yaralı kişiler çıktığı için böyle söylüyorum. Herkes tabii böyle yara almak zorunda değil ama biraz böyle yara aldığınız çıktı ya ve siz buradan beslendiniz sevgili yengeçler. Yani bunu bilinçli ya da bilinçsiz. Herkes bu farkındalıkta olmayabilir. Bazı aileden alınan, bakın burası aile evi olduğu için söylüyorum. Bazı oradaki sorumlu kişi, yani anne, baba, abi, her kimse biraz böyle sorumsuz davranmış. Size karşı sorumluluğunu tam verememiş. Belki o da bunu bilinçli yapmadı ama siz diyorsunuz ki ben bu başarımla o insanın karşısına anne, baba, abi, her kimse, ben onun karşısına çıkacağım ve diyeceğim ki bak gördün mü neyi başardım.
Ama benim size önerim sadece kendinizle yarışın. Kimseye bir şey ispat etmek zorunda değilsiniz. Ama burada görünen şu, aileden alınan yaralar dediğim gibi sizi kendi yolunuza gitmeye sevk etmiş. Sizin önemli bir plütonik değişim dönüşüm yaşamanıza, kendi yolunuzu bulmanıza. Ha, burada biraz hırs da var. Bakın para hırsı yapmışsınız. Yani bu yaralar biraz para hırsı da yapmanıza etki etmiş ama sizin içsel ve dışsal savaşımınıza etki olmuş. O yüzden siz geçmişte her kime bir şey ispat etmek istiyorsanız onu boş verin. Siz kendinize kendinizi ispat edin ve yolunuza devam edin. Çünkü karşı taraf zaten sorumsuzsa bunu anlamaz. Anlatabildim mi? O yüzden bakın siz buradaki değişim dönüşüm, biraz önce burada kartlar açmıştım ben. Güneş çıktı, gördünüz mü? Güç kartı için içinde bu değişim dönüşüm gücü zaten var. Yani yaratıcı bunu zaten kodlayarak sana genlerine verdi. Evet, sen bunu başardın. Çünkü bunu keşfettin, başardın. Keşfetmeyenler de sağda solda ziyan olup gittiler. Yani anlatabildim mi? O yüzden şanslı bir, ayrıcalıklı bir yengeç grubusunuz. Kendi yolunuza gidiyorsunuz ve kurtuluşa eriyorsunuz. Bütün bu yaralardan kurtuluyorsunuz. Maddi bağımlılıklardan, manevi bağımlılıklardan, ailenize bir yükümlülüğünüz varsa buradaki bağımlılıklardan kurtuluyorsunuz. Yani onlardan bir maddi manevi destek alıyorsunuz. Buradan kurtuluyorsunuz. Maddi destekten kurtulmak sizin için çok önemli olabilir ama manevi destek aile zaten her zaman verir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, mükemmeliyetçi olmayın. Çünkü bu size zarar verir. Bir de bu kazançlarınızı heba etmeyin. İşte borsadır, kumardır. Bilmiyorsanız borsa oynamayın. Kumar olmasın. Bakın çok tehlikeli. Yani burada eyvah işte çok güzel kazandım ettim deyip yani böyle ailenize ve kendinize kullanmanız gereken parayı sakın ola ki başka şeylere yatırıp da paranızı heba etmeyin. Burada büyük bir içsel savaş da var. Eğlenceye düşkünlük, işte kumara, borsaya para yatırmak, böyle riskli şeyler var ama buna dikkat edin. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. İş ve kariyerdeki başarıyı elde ederken aslında bir çeşit de kumar oynamış gibi bir şey. Yani öyle bir işe girişmişsiniz ki ve şu an işte değiştireceksiniz ya. Bu bir çeşit kumar, kumar da ol yani çünkü bilmiyorsunuz sonucu. Bir çeşit kendinize göre bu bir kumarmış. Anlatabildim mi? Bunu da söyleyeyim. Peki ama burada kurtuluşa eriyorsunuz. Yani burada başarıyla çıktığınız zaten gösterdi. Bu iş ve kariyerdeki başarı yuva evinizde başka nelere etki edecek? Kılıç yedilisi, yine kılıç yedilisi çıktı, gördünüz mü? Kupa sekizlisi, kupa sekizlisi, güç, araba. İş ve kariyerde başarılı olmak ve tanınır olmak sizde bir aşk, başarı sarhoşluğu yapabilir. Dikkat et, antipatik olma. Çok fazla böyle ego çalıştırma. Gücünü kötüye kullanma. Yani mütevazı ol. Ancak o zaman başarın katlanarak devam edecek. Cesaretini, içindeki gücü devam ettir. Antipatik olacak davranışlara sakın ola ki girmeyin.
Evet, yani bu şekildeydi. Şimdi burayı toplayalım. Yani zaten ben bunları kısacık anlatıyorum sevgili arkadaşlarım. Çok vaktinizi almamak için. Bireysel danışmanlık alırsanız orada daha detaylı anlatırım. Şimdi bireysel danışmanlık için WhatsApp iletişim numaram videonun sonunda. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi geldik aklınızdaki kişi. Herkes aklındaki kişiyi tutsun sevgili yengeçler. Yengeç burcu, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanların aklındaki kişi dinleyen arkadaşıma ne düşünüyor? Arkadaşımla ilgili ne düşünüyor? Yıldız, güç, kılıçası, kupa sekizlisi. Sizi o kadar takdir ediyor ki bak diyor başardın, gördün mü? Gördün mü diyor, hedeflerine ulaştın. Sizi çok takdir ediyor. Çok çok mutlu yani sizin bu başarınızdan kaynaklı olarak. Demek ki ilişkinizi de etkileyecek bu durum. Peki size olan duygusu nedir? Aziz. Size güveni çok, çok güveni iyice katlanıyor. Bakın kupa kralı en büyük aşk. Aşk yani çok güzel. Joker, değnek prensi. Sizi çok seviyor, beğeniyor. Sizden böyle güzel bir teklif bekliyor yani. Arkadaşlarım eğer şimdi evli olan yengeçler beni dinliyorsa karşı taraf sizden hadi bak işle ilgili sorunu hallettik. Hadi artık çocuk yapalım mı? Yani bu tamamıyla bunu söylüyorum. Yani büyük bir aşk var, evlilik var, evli olanlar için söylüyorum. Sizden artık çocuk yapmanın zamanı geldi gibi böyle sizden böyle bir teklif bekliyor. Daha önce siz bunu konuşmuşsunuz sanırım. Ben böyle öyle gözlemledim burada. Artık bunun zamanı geldi diyor olabilir. Evli olmayanlar için de yani tatlı tatlı ilişkin devamı. Aşk var, mutluluk var, tutku var diyeyim şimdi. Yani yanlış anlaşılmasın. Kişi ya da ilişkiyle ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Kozmik plan size ne söylüyor? Mahkeme, tılsım üçlüsü. Tılsım üçlüsü hep orada çıkıyor ya. Ne güzel. Azize. <laughs> Aziz ve Azize. Tılsım onlusu. Diyor ki aklındaki kişi sen bir azizsin, o da bir azize. İleriye yönelik bu mutlu bir evliliğe doğru ya da uzun ilişkiye doğru bu ilişkinin gideceğini, huzura, mutluluğa ereceğinizi, karşınızdaki kişinin koruyucu, kollayıcı, şefkatli, merhametli bir insan olduğunu söylüyor. Bu ilişkiyi kozmik plan onaylıyor. Evet sevgili yengeçler, açılım bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Beğeni yapmayı, abone olmayı, emoji bile olsa yorum yazmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.